Öncelikle hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mobil telefonda özel kendi deseninizi nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Bu videoyu bekleyen arkadaşlarımız çoktu. Ama cidden de video çok uğraştırdı arkadaşlar. Siliyorum, yapıyorum, geri siliyorum, geri yapıyorum. Bulması gayet çok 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 yordu beni. Buna geçmeden önce size sadece bir videonun altında gelen yorumları göstermek istiyorum. Çünkü cidden de beni çok memnun etmişti. Video toplam iki bin görüntülemeye yakın arkadaşlar. kırk altı beğeni var. Beğeni sayısı bayağı bir düşük tabii ki. doksan altı yorum var. Yorum sayısı güzel. Bakın arkadaşlar, yoruma gelen arkadaşlar, yorum atan arkadaşlardan birimiz, arkadaşlarımızdan biri ne demiş? Abi bu videoyu o kadar çok aradım ki harbi senin dediğin gibi senden başka kimse çek, çekmemiş, çok teşekkür ederim yazmış arkadaşlar. Cidden de arkadaşlar ya çeken de gösteren de varsa paralı gösteriyor ya da hiç videosunu çekmiyorlar, başka kimsenin yapmasını istemiyorlar özel deseni. Ama biz elimizden geldikçe yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ve mobil telefonda nasıl özel kendi deseninizi yapabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Ama bunu göstermeden arkadaşlar şunu söyleyeyim. Part iki videosu arkadaşlar aslında bu. Çünkü e, diğer ser-, bundan önceki videoda da özel kendi, e, özel server bir de özel skinleri nasıl yapabilirsiniz onu göstermişiz, skinsleri. Onu da şu yukarı atacağım arkadaşlar. Şöyle mouse'u göstereyim. Şu yukarıda bir şey olacak. Oraya tıklayarak önce o videoyu izleyip sonra buraya gel-, gelmeniz lazım. Onu izleyip ondan sonra buraya geldikten sonra arkadaşlar yapacaksınızdır. Ve şimdi videoya geçelim. Videoya geçtik. Evet arkadaşlar, isterseniz buradan direkt burayı izleyip ya da isterseniz de mouse'un olduğu yerden de göstereceğim. Bak, anlamadığınız yerde mouse'a bakabilir veya elime bakabilirsiniz arkadaşlar. Kiwi Browser'e tıklıyoruz. Part iki videosu demiştim arkadaşlar. Zaten orayı yapan arkadaşlar direkt buraya gelecek. Buradan direkt login'e tıklıyorum. Şöyle mouse'da da göstereyim. Login'den durmadan basacağız. Giriş yapmaya çalışacağız. Biliyorsunuz ki bu uzantıda login meselesi sıkıntı ve yeni eklenti geldi arkadaşlar. O eklentinin videosunu çekeceğim. Bilginiz olsun. O eklenti duyduğuma göre çok güzelmiş ve çok mükemmel diyorlar onunla ilgili. Ama daha onu da tam öğrenmedim. Onu öğrenip mobil telefonda ve özel P C'de nasıl desen yapılıyor, server, skins falan onları göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde bize alırsa başka hiçbir sıkıntımız yok. Tek sıkıntımız şu arkadaşlar. O da alıyor bazen on beş saniye, bazen yirmi saniye, bazen bir dakikaya kadar beklettiği oluyor. Yani o onun keyfine bağlı bir şey. Facebook'ta böyle bir sıkıntı oluyor mu bilmiyorum. Ve evet, bu olay tek bende mi oluyor onu da bilmiyorum. Kabul etmedi. Hızlı hızlı tıklayıp girmeye çalışacağız.
Şuradan giriş yaparsam gerisini çok kolay anlatacağım. Arkadaşlar dediğim gibi kanala abone olup videoyu beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Yaşadığınız başka bir sıkıntı varsa onu söyleyebilirsiniz. Telefon hız konusu, internet hız konusu, P U B G Mobile'de F P S sorunu, Wormate nokta io'da başka bir sorun. Yorum olarak yazın, yardımcı olmaya çalışırım onunla ilgili de. Giriş yaparsa dediğim gibi başka bir hiçbir sıkıntımız yok. Hadi abi elim yoruldu ya. Ve bunu videoyu da arkadaşlar, e, yani özel desenim nasıl yapılır videosunda o kadar uğraşıyordum ki yapar yapmaz direkt videosunu atıyorum. Çünkü video <laughs> geç geldi biliyorum. Ama olmuyordu yani ne yapsam olmuyordu. Sonunda sil geri yükle sil geri yükle, biraz sıkıldım, canım sıkıldı. Yapana kadar canım çıktı. İnşallah videoda da hakkımızın karşılığını alırız diye düşünüyorum. Tabii şu giriş yaparsa bugün. Giriş yaptı. Tam diyecektim ki arkadaşlar siz ekranın burasından izleyin diyecektim. Yani orayı atlayın anlamında. Buraya geldikten sonra arkadaşlar mouse'la da gösteriyorum. Skin Labs yazıyor ya arkadaşlar. Oraya tıklıyorsunuz. Şöyle tıkladım elimle. Şu an mouse'la hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Bakın mouse işlev değil yani sadece göstermek için yapıyorum. Bakın arkadaşlar burada ne yazıyor? Yukarıda bin dokuz yüz yirmiye bin dokuz yüz yirmiye çarpı altı yüz kırk. Şu yılanın boyutu bu şekilde olmalı. Yani yapacağımız yılan bu şekilde olmalı. Aşağıda da bin dokuz yüz elli altı yüz kırk yazmış. Şimdi biz hangisini yapacağız? Arkadaşlar biz aşağıdakini yapacağız. bin dokuz yüz elliye altı yüz kırk yapacağız. Peki bunu nereden yapacağız? Şu şekilde bir fotoğraf indirdiğinizi düşünüyorum. Ben Canva'da zaten bir sürü fotoğrafım olduğu için oradan yapacağım. Siz de o ka-, indirdiğiniz fotoğrafı yükleme ayarlarından direkt buraya yükleyebilirsiniz. Galerimdeki fotoğrafların gözükmesini istemediğim için böyle bir şey yapıyorum. Zaten orada bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Özel boyut var bakın arkadaşlar en üstte. Şöyle tekrardan gelelim. Bakın buradan artı işaretine bastık. Şöyle artı işaretine bastık. Artı işaretine bastıktan sonra özel boyuta geldik. bin dokuz yüz elliye altı yüz kırk. Yeni tasarım oluştur yazısı aktif oldu. Tıklıyoruz.
Bakın aynı oradaki simgeyi aldı. Şöyle yükleyenlere tıklıyorum arkadaşlar. Yükleyenlerde şu deseni, hangi deseni yapalım? Şunu yapalım. Mesela diyelim ki bu sizin foto indirdiğiniz bir desen. Şu şekilde en üste getirin ve aşağıdan çektikten sonra sonra da ortadan çekin. Şu şekilde burayı kendinize göre ayarlayın arkadaşlar. Evet. Peki biz buna nasıl isim yazacağız? Burada arkadaşlar artı işareti var. Tıklıyoruz. Burada yan tarafa çekiyoruz. Metin işareti var. Metine tıklıyoruz. Şöyle bir yazıya tıkladım. Orada yazı çeşidi çok arkadaşlar. Ben videoyu uzatmak istemediğim için biraz hızlı yapıyorum. Siz oradan kendinize göre bir şey bulabilirsiniz. Ben şu şekilde tamam diyorum. Ekranın boş bir yerine tıklayıp şöyle küçültüyorum. Şu şekilde bir desen yaptım. Ve indir işareti var arkadaşlar. Yukarıda ok işareti vardı aşağıya doğru. Ona bastım. Şu anda fotoğrafımız indi. Biz buradan tekrar ne yapacağız? Buradan aşağıya geliyoruz. Ve bundan önceki yere girdik. bin dokuz yüz elliye altı yüz kırk yapmıştık. Doğru. Ve buradan ok işareti var bakın. Yukarı doğru şu işaretten bahsediyorum arkadaşlar. Mouse'tan bakabilirsiniz. Tıkladık. Şu fotoğrafı seçip bitti dedik. Şimdi aynı desen buraya geldi fark ettiyseniz. Bakın yılanın tam olduğu yere geldi. Şu şekilde. Bunu seçtiniz ya arkadaşlar. Artık ismi nasıl seçmek istiyorsanız veya bakın şöyle bir kere de sığmıyorsa ok işaretine bak basıyorum, şu işareti. Bir keresinde de şöyle olduğu yerden, pardon, bir keresinde şöyle basacaksınız. Tamamdır. Download yazmadan önce arkadaşlar, pardon, buraya gelmenize gerek yok. Download basmadan önce buraya bir isim yazın. Oldu yazıyorum. Olduğunu anlamını biliyorsunuz. Abone oldu anlamında <laughs> söylüyorum. Download'a tıkladıktan sonra bir tık geri geliyoruz. Geri geldikten sonra ekranımız yüklendi. Şimdi arkadaşlar bunu yapabilmeniz için yan taraftaki özel serverlerin açık olması lazım diyecektim ki yanlışlıkla oyuna girdim. Pardon, kusura bakmayın. Geri Wormate io'ya tıklıyorum hemen.
Yan taraftaki serverlerin açık olması lazım. Yan taraftaki serverler açık olmazsa şu kısımdan bahsediyorum. Part birde nasıl açacağınızı söylemiştim zaten. Onu yaptıktan sonra da burada özel deseninizi yapabilirsiniz. Buradan sete tıklıyorum arkadaşlar. Sete tıkladıktan sonra dosya seç var. Dosya seçe tıklıyorum. Yanlış bir yere tıkladık. Dosya seçe tıkladım. İndirenlere geleceksiniz arkadaşlar. üç işarete basacaksınız. Üçlü işaret var ya, oradan indirenleri seçeceksiniz. Biz oldu yapmıştık. Bakın burada verdiğiniz ismi göreceksiniz. Farklı farklı desen yapıp oyun içerisinde kullanabilirsiniz. İsterseniz iki yüz tane desen yapın. Her birine farklı isim verirsiniz. Burada istediğinizi seçersiniz. Olduya basıyorum. Bakın ekran yenilendi. Çok güzel. Bu olduğunu gösteriyor. Şuradan skins'e tıklayıp en aşağıya geleceksiniz. Ve deseninizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu şey, diğerleri açık olan şeyler şu şekilde. Pardon. Seçe tıklıyoruz. Dosyaya tıklıyoruz tekrardan. Buradan diğer yaptığım desen. Ekran yenilenince o deseni yüklüyor arkadaşlar. Bu sefer de bunu yapmıştım. İsminizi üstüne yazarak arkadaşlar buradan farklı farklı desenler seçebilirsiniz. Unutmayın, istediğiniz kadar desen seçebilirsiniz arkadaşlar. O konuda bir sıkıntınız yok. Ben şu an rastgelesine öyle desenler çektim. Yani yaptım. Siz daha fazla uğraşarak da güzel bir kendinize desen yapabilirsiniz. Tabi eğer daha güzel bir desen nasıl yapabiliriz abi biz yapamadık derseniz de onun videosunu da çekeriz arkadaşlar. Hiç bu konuda hiçbir sıkıntımız yok. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenip yorum atarsanız çok memnun olurum. Videoyu burada bitiriyorum.